İşte çocuk. Tam çocuk işte. Çocuk gibi oynasın dursun burada. Çocuk. Yerleri de temizlendi. Gel buraya çocuk. Gel. Gel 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 gel. Ne kadar güzel çocuksun. Gel. Gel kız. <laughs> Size güzel buzağları. Gel. Gel Bucu gel. <laughs> Çok güzel, çok sevimliler ya. Kardeşini kaşıyor bak. Hayvan dayanışması. <laughs> Gel. Gel gel. Gel. Babamın kanalına abone olur musunuz desene.
Babamın kanalına abone olur musunuz? Bir şey yapıyorlar. Bak atacağım.
Tut tut. Tut, çek getir onu kızım. Çek öyle ensesini. Aferin, tamam. Tamam. Hayır Barut, sen tutma. Sen acıtıyorsun.
Sen var ya, beni acıtıyorsun. Lütfen ama.
Lütfen. Evet, herkese iyi günler arkadaşlar. Çiftliğimize geldik. Hava gayet iyi. Ne güneş var ne yağmur var. Hafiften rüzgar var. Bütün hayvanların keyfi yerinde. Sizinle anı paylaşayım istedim. Tavuklar bütün alanı kullanabiliyorlar. Her taraf açık. Bayağı bir dolaşma alanları oldu. Bir kısmını kısıtlamıştık biliyorsunuz. Onları da özgürlüğüne kavuşturdum. Gerekli zaman geçti, bayağı bir büyüdüler. Eskileriyle aralarında sorun yaşamazlar, yaşamıyorlar da. Sonradan gruba katılan 2-3 tane horoz var. Zeytinin canı sıkıldı mı onları belirliyor. Onları böyle arazinin içinde dolaştırıyor duruyor. Artık değişik ya bu zeytin. Ördek almak istiyorum, böyle çocuklara iyi olur. Oynarlar, o ördek yavruları falan çok sevimli olduğu için alamıyorum. Çünkü zeytin barındırmaz onları. Yani gruba sonradan katılan horozları bile burada istemiyor. Canı sıkıldığı zaman onları koşturuyor, onları dolandırıyor. Zarar vermiyor ama rahat da vermiyor. Şekil A'da görüldüğü gibi. Zeytin gel oğlum buraya. Uğraşma hayvanla. Buraya gel. Yapma oğlum.
Ne istiyorsun oğlum o horozlardan? Ne antika bir hayvansın sen ya. Oğlum. Ben her yıl tavukları yeniliyorum normalde. O yüzden bu önceki senenin olan tavuklarını size de göstereyim. Böyle boya ile işaretliyorum. Karıştırmadan önce ayrı ayrı tutuyordum ya kümesin içinde dahi. Şöyle boya ile işaret vuruyorum. Daha sonradan Aralık ayında kesime başlıyoruz. Ocak ayının sonuna kadar o kesim devam ediyor. Şu an bunların tüyleri biraz dökülmüş. Ayırmak kolay ama 2 ay sonra falan 3 ay sonra bunların tüyleri de döküleceği için ayırt etmek zor oluyor eskilerle yenileri. Şimdi bunların yumurta verimi düşüyor. Kış aylarında daha fazla düşüyor. %40'lara indiği oluyor. O yüzden boş yere yem sarfiyatı olmasın diye bu arkadaşları kesime gönderiyoruz. Ve döngüyü sağlamış oluyoruz. Tekrar baharda bunları kesip sattığımız parayla yerine ferikler alabiliyoruz. Atıyorum bunları 50 liraya satıyorsak ferikleri 30-35'e alıyoruz. Neredeyse bir tane kesime yolladığımız ve yem sarfiyatı için sürüden çıkardığımız tavuklar 2 tane ferik alıyor diyebiliriz ortalama hesap olarak. Bu da avantajlı. Bu işi yapan arkadaşlara da böyle yapmalarını tavsiye ediyorum. Bunlar hep benim kendi düşüncelerim. Ama böyle çok mantıklı oluyor. Dur oğlum. Berra ne yapıyorsunuz aşkım burada? Domatesleri mi suluyorsunuz? Domateslerimiz de bayağı bir büyüdü. Hatun kolay gelsin.
Teşekkür ederim hayatım.
Nasıl, iyi değil mi böyle?
Çok güzel.
Evet evet.
Hayatımda ilk defa ama çok güzel.
<laughs> Bu sene ilk defa Hatun'la birlikte bahçe, bostan falan yaptık.
Hep senin yüzünden.
Köylü kızı yaptım onu da. Ben doğayı sevdiğim için onu da alıştırdım. Ama böyle iyi işte. Kendi mahsulümüzü kendimiz üreteceğiz. Gayet başarılı. Domateslerimize çiçek açmaya başladı zaten.
Bak
Güzel olacak.
babanın kanalındakilere söyle.
Babacığım.
Böyle güzel mi burası?
Böyle güzel mi? İyi olmuş değil mi burası?
Lastiklerini göstersene, ben köylü kızı oldum desene.
Kızımın lastiklerini göstereyim size. Çok sevdim lastik aldık ona da. Lastik ayakkabılar.
Benim lastik var artık de onlara.
Göster bakayım aşkım lastikleri nasılmış. Oo, çok güzel, çok güzel. Çiçekli değil mi?
Çok rahat mı kızım onlar?
He, doktor.
Çok rahat. Bak, çok rahat işte.
Annelerle babalar çocuklarını alsınlar mı ondan?
Herkes alıp kullansın mı kızım?
Ya herkes alıp zorlanmasın.
<laughs> Neden?
Sadece sen mi kullanacaksın? Aşkım o tehlikeli, onu bırak. Çıkarma oradan. Zaten çıkaramazsın da. Yapma aşkım, onu çıkaramazsın.
Çıkartma diyor. Bak baban çıkartma diyor. Lütfen bırak.
Berra sana dut vereyim. Bak gel, burada kara dut buldum. Bak bak.
Bizim dutlarımız büyümüş mü?
Bak burada bir tane olmuş. Dur vereceğim şimdi. Aa, elimde dağıldı ama kızım al. Ağzını getir ağacını. Güzel mi tadı?
Ne?
Çok mu güzel?
Kırmızı da var.
Kırmızısı da var ama onlar daha olmamış aşkım. Olsun, onlardan da vereceğim sana.
Neden olmaz?
Henüz olmasına zaman var. Biraz daha zaman geçmesi gerekiyor.
Neden?
Sen dutu seviyor musun?
Yes, seviyorum.
Aferin, sev sev.
Ay, ay yapıyor.
Çıkmak mı istiyorsun aşkım? Çıkacak mı? Dur. Dur ben açayım. Çık babacığım. Aşkım o dutlar olmamış. Oldukça koparır yersin.
Yok, kırmızı tatlı değil, kırmızı değil.
Bak daha var.
Siyah olanları.
Siyah başka bakalım var mı ki?
Dutlarımı seviyorsun sen.
Bak bunlar daha kırmızı olmamış kızım.
Yok, kırmızıları değil.
Siyah yok ki. Bak siyah görürsen koparalım. Barut Bey sen ne söylemek istersin? Nasıl gidiyor hayat burada, iyi mi? İyi değil mi? Keyfin yerinde. Aferin. Varsa bir şikayetin söyle arkadaşlara. <laughs> Barut'un yanına geldim hemen Zeytin de geldi kıskanç.
Evet.
Berra senin aran nasıl köpeklerinle?
Bak.
İyi mi? Nasıl, anlaşabiliyor musunuz siz?
Evet, tamam, duruyorum.
Evet, anlaşabiliyorsun. İyi, anlaşın. Sevebilirsin istersen bak arkadaşını.
<laughs>
Oynayın hadi. <laughs>
Zeytin, gel oğlum. Gel, hadi su iç oğlum, gel.
Ben sadece bakacağım
Barut git su iç. Gel oğlum. Barut gel. Hah, gel oğlum. Sen uzaklaş kızım. Al iç oğlum.
Böyle ayaklarını ıslanmasın.
Barut gelsene. Neyse tavuk sen iç al. Al al. İç hadi.
Ben yapayım.
Sen ıslanırsın bak buraya geldi tavuklar zaten.
İç. Sen oradan tutunca benim elimden içmiyorlar da onlara.
Geri çek.
Baba elinde tutma.
Al.
Annemi odamdan istiyorlar.
Evet hortumdan içtiler ama şimdi içmiyorlar.
Ben yesem.
<laughs> Sen sonra içersin aşkım bardaktan, içmediler.
Ben isteyeceğim onları.
İçmiyorlar kızım.
Yemek istiyorum.
Gel Barut. Barut yatmış bak, gel otur üstüne kızım sen de. Barut'un üstüne otur bakayım. Onu koparma kızım, olmamış. Neden koparıyorsun?
Ama çok seviyorum.
Ya kızım olmamış, yiyemesin.
Olduğu zaman kopart anneciğim.
E ne oldu şimdi, yiyemeyeceğim Berra.
Ay tadı ekşi miymiş?
Öksürdü.
Kötü tadı. Kötü değil mi tadı?
Güzel.
Güzel mi?
Nasıl çok güzel.
Güzel.
Olmamış ama daha.
Onun için mi suratın böyle?
Tabi tabi. Sen var ya sen. Niye kopardın dedik diye tadı güzel oldu değil mi şimdi?
Ay.
Ha, sevebilirsin. Neyse sen istemiyorsun sevmek, sevme o zaman.
Anne gelsene, sen çok seviyorsun beni.
Ben o kadar ekşi sevmiyorum.
O zaman
Büyüdüğü zaman seviyorum. Siyah olduğu zaman.
o zaman tavukları yedim.
Aşkım koparma kızım. Olmamış dutları koparma.
Tavukları yedim.
Ya tavuklara neden yedireceksin? Biz yiyelim olduktan sonra olmaz mı?
Sevmiyorlar.
Tavuklar sevmiyorlar. Bak yemediler. Boş yere kopardın.
Mısır veririz, başka ot veririz. Tamam mı kızım?
Bak.
Yemiyor aşkım bak gördün mü?
Çok güzel bu da.
<laughs> Çok güzel.
Tadına bak bir.
<laughs> Tavuk bir tadına bakar mısın? Sizin için kopardı ama. Bakmıyorlar işte aşkım. Onlar dut sevmiyorlar.
Hadi bak bu ya, bu ondan çok seviyor elimden.
<laughs> Çok mu seviyor elinden yemeği o? Geliyor peşine bak.
Tamam da ne yedireceğim de?
Tamam hayır koparma Berra. Bir daha koparma. Hayır istemiyorum koparmanı. Hayır kızım.
Yok buna yedireceğim.
Ha kızım lütfen yaprağını kopar.
Yaprak ver, yaprak.
Yapraklarını kopar. Dutu koparma. Heh tamam. Onu yedirebilirsin. Bak onu yiyebilirler.
Bak buna ya bak top. Ya benim işim değil bayım.
Bayut senin için değil.
Hadi hadi hadi. Ya.
Al hadi. Tamam, toprak.
Elinde tutup yedirebilirsin kızım onu.
Tamam.
Barut senin için değil o.
O zaman bir tane daha alayım, merak etme. Tamam, bir tane daha alacağım.
İyi, tamam, al bir tane daha.
Hadi. Hadi peşimden ver.
Tut o elinle tut yedir. Barut sana değil Barut.
Ya, anlamadım mı?
Anlamadı ki Barut kızım. Ona yedireceğini zannediyor. Yedir aşkım, tavuğa yedir.
Hadi bir tane daha. Hadi.
Bak ne kadar güzel yiyorlar. Niye hemen bıraktın ki? Gel aşkım, Zeytin koşarak gitti o tarafa. Nereye gitti? Gel bakalım. Burada başka köpek mi var acaba?
Oğlum.
Yavaş düşme kızım, dikkat et. Ne oldu Zeytin? Tut oğlum. Ne var oğlum? Hani yok kimse. Hayır, üstüme çıkma. Barut yakala onu. Ne oldu Zeytin? Tut oğlum. Tut. Tut. Tut oğlum. Yakala oğlum. Tut. Berra sen o kızınca öyle yaklaşma. Sen havlarken ona yaklaşma.
O zaman
Sen Barut'la beraber dolaş. Evet, seni koruyabilir. Sana başka köpekler zarar veremez. Islanma aşkım, orada da oynamasan iyi olur. Hadi gel. Gel bu tarafa Berra. Berra lütfen, üstün ıslanacak hadi. Berracığım bırakır mısın? Kızım üstün ıslanıyor diyorum. Neden dinlemiyorsun? Tut Barut, tut. Sor bakayım ne diyormuş Zeytin'e, bir sor. Neden havlıyorsun de. Neden havlıyorsun Zeytin?
Dedi bana, başka köpek havlıyorum dedi.
Dedi mi sana başka köpeki havlıyorum diye? Ha, ben duyamadım da o yüzden sordum sana. Hani Zeytin biz göremedik başka köpeği. Demek ki koku alıyor değil mi kızım? Ama biz göremiyoruz. Zeytin tut oğlum. Tut. Tut. Zeytin ne oldu Zeytin?
Hadi gel oğlum.
Hayır oğlum, üstüme çıkma oğlum. Çıkma.
Bir şey yapma, tehlikeli değil, hadi gel.
Hadi gel, tehlikeli değil onlar Barut, gelebilirsin.
Hadi gel, bir şey yapıyorlar. Bak hadi gel. Onlar bir şey
Tut tut. Tut, çek getir onu kızım. Çek öyle ensesini. Aferin, tamam.
Hadi, hadi, hadi.
Tamam. Hayır Barut sen tutma. Sen acıtıyorsun.
Hadi gel. Sen var Beni adı diyorsun. Lütfen ama.
Lütfen ama dişlerim var ya, acıtıyorsun kızımın kolunu. O acıtmıyor senin bir yerini.
Ama bir yerden benim damla tutmuyor. Neden de yapıyorsun? Hadi der. Hadi. Hadi. Hadi.
Barut gel diyor ama sana. <laughs>
Gel hadi.
Arkadaşınla çiftlikte geziyorsun değil mi aşkım?
Evet.
Durum değerlendirmesi mi yapıyorsunuz? Görüşlerini anlatır mısın kızım? Nasıl burası, iyi mi? Seviyor musun bu çiftliği?
Ama Barut bizi çok seviyor ya. Burasını çok seviyor. Lütfen giymek istiyor. Lütfen baba.
Suya mı girmek istiyor? Çok seviyor ya.
Yok. Buna giymek istiyor.
İçeri mi? Şatonun oraya mı?
Evet. Dok selle. Dok seviyor.
Orası çok güzel ama orası size ait. Orası hayvanlara ait değil.
Ama lütfen dok seviyor ya. Giymek istiyor. Beni dok seviyor. Giymek istiyor.
Seni çok seviyor. Evet, seninle birlikte vakit geçirmek istiyor değil mi?
O yüzden onu yanına almalısın.
Neden? Onun dışarıda durmasını istiyorum ben.
Hadi. Hadi.
Kızım el sallar mısın? Bizi izleyenlere el sallar mısın Berra? Görüşürüz de hadi görüşürüz.
Seviyoruz.
Abone olsunlar mı kızım bize?
Evet.
Evet. <laughs> Abone olun desene kızım. Berra. Bana bakar mısın? Berra gelecek kokuşlerin. Berra. Berra bana bak. Babamın kanalına abone olur musunuz desene.
Babamın kanalına abone olur musunuz?
<laughs> Tamam, el salla şimdi hadi.
Atamıyorum.
Duydunuz kızımı. <laughs> Ne yapıyorsun sen şimdi? Köpeklerine yal mı yapıyorsun?
Evet, yal yapıyorum. İkisini anlat.
Onu döktün. Şimdi karıştırıyorsun değil mi?
Evet.
Aferin sana, aferin.
Hem
Peynir alt suyunu döktük. Şimdi ununu karıştırıyor, yal ununu. Daha sonradan ateş yakıp kaynatacağız. Aferin kızım. Anlatabilirsin nasıl yaptığını sen. Önce ne yapıyorsun?
yavuzlattık, beni yanına yattık. Sonra da öyle yapabildik.
Evet. Köpeklerimizin karnını doyurmamız lazım. Biz nasıl yemek yiyorsak onlara da yedirmemiz lazım değil mi aşkım?
Evet.
Şimdi unu döktük, karıştırıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Azıcık daha dökebilirsin istersen.
Tamam, açık.
Yağmur yağmaya başlıyor kızım. Birazdan sen içeri geçebilirsin. Tamam, daha dökme, şimdi karıştır aşkım.
Bir tane daha yapayım.
Tamam, bir tane daha dök.
Tamam. Onu bırak aşkım şimdi burada dursun. Sen onu karıştır. Ben de ateşi yakayım, tamam mı? İş bölümü yaptık seninle. Ben de ateşi yakayım. Yağmur yağmadan ateşimizi yakalım. Yavaş yavaş karıştır da ıslanma, tamam mı babacığım?
Islanmam.
Sen dikkatlisin çünkü, değil mi?
Ama da ya olmaz.
Sen karıştır aşkım, ben onu ateşe koyacağım ateşi.
Bir. Evet. Bir de ben
Yoruldun mu aşkım, oturdun?
Evet.
Bak ateşi yaktım kızım ben de. Yo, daha un koymana gerek yok. Şimdi ben bunu ateşin üstüne koyayım. Dur aşkım dur. Şimdi ateşin üstüne koyalım. Ben biraz daha karıştırayım bunları, ezeyim. Elini dokunma aşkım, pis oluyorsun. Bu un yeter mi acaba bu kadar?
Evet yeter.
Koymayalım mı daha?
Duyalım.
Azıcık daha un koyalım mı?
Evet hadi koyalım.
Tamam. Tamam, ateşimiz yandı. Ondan sonra da ateşe koyalım.
Tamam babadır.
Tamam hadi az daha koy sen un.
Anne ben pastayı dolasam ama ben de köpeklere ne yapıyorum tamam.
Tamam anneciğim. Aferin kızım sana. Teşekkür ederim bize yardım ettiğin için.
O yandım artık.
Çok sağ ol benim güzel kızım.
Benim kızım artık öğrendi köpeklere yalı yapmayı.
Ben bahçeye sulayacağım.
Sen bahçeyi sula annesi, öyle diyorsa böyle öyle yapacaksın.
Öyle diyorum da biz.
O da tamam aşkım. Sen bizi yönlendir, tamam mı kızım?
Tamam.
Sen ne dersen biz onu yapacağız.
Evet. Bir tane daha.
Tamam, bir tane daha at o zaman, yeter o kadar un.
Tamam yeter. Bu da bu kadardır.
Tamam, onu da koy. Tamam. Koy koy dök. Heh, tamam. Şimdi küreği koy içine aşkım. Tamam, onu karıştır şimdi.
Evet.
Onu
Yürüyüş mü yapıyorlar?
yedirince aşkım çok büyük mü olacak?
Yürüyüş mü yapıyorlar?
Evet, yürüyüş yapıyorlar.
Evet, yürüyüş yapıyorlar onlar. Karıştır aşkım, hadi karıştır, ateşimiz boş yere yanıyor. Çok yavaşsın ama.
Suyu kapatır mısın ağzını?
Neden bu kadar yavaşsın Berra?
Çünkü çocuk şey. Ama bir tane düştü. Bir tane yakamadıysa bu. Evet. Bak taş dönelim.
Elini sürme aşkım.
Bir tane daha.
Tamam.
Karıştırdın mı Berra?
Dosti dosti dosti.
Üstüne dökme yavaş. Hatun sen şimdi çık yukarıdan suyu kapatsana çeşmeden.
Diğer bahçeyi de sulayayım.
Tamam git oradan aç o zaman. Tamam aşkım şimdi bunu ateşe biraz ben de karıştırayım. Şunları ezelim. Bak kenarda kalmış ya. Elini sürme babacığım.
Oradan nasıl açacaksın?
Bak dedeler geliyor. Orada vana var, sarı vana orada.
Hadi desene.
Asel uyanınca biz de içebiliriz anneciğim.
Gel.
Asel uyansın.
Yok. Nerede uyuyor? Burada nerede uyuyor?
Evet ses yapmayın da aşkım kalmış. Siyahımızı koyduk ateşe, kaynayacak.
Bebeklere yanı yapıyoruz. Bebeklere yanı yapıyoruz.
Asel uyanmış mı? Küçük hanım yatıyordu içeride. Evet uyanmış. Ağlamış bize göremeyince. Al aşkım sen böyle tut çek, tamam mı? Ama böyle çek, etrafı çek. Dur.
Bir
Dur aşkım.
Burada bir şey var.
Berra dede gelmiş bak. Tut Zeytin. Tut oğlum. Tut. Zeytin tut. Tut oğlum. Tut oğlum. Tut. Tut. Yakala Zeytin. Tut. Tut. Tut oğlum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.